Abdeste bazen demek ki işte nehrin önüne gidiyoruz. Kişi nehrin içine giriyor. Nehrin içinde ne yapıyor? Abdest alıyor. Demek ki nehrin içinde abdest alırken işte yüzünü yıkadı, kollarını yıkadı, başını meshetti, suyun içinden böyle çıktı. Tamam. Ayaklarını mesela şey etmedi ama ayakları ıslanmış. O abdest olur mu? O anda ayakları suyun içindeyken eğer hatırlıyorsa abdesttedir, olur. Anlaşıldı mı? Mesela diyelim ki pantolonunu sıvıyor, suyun içine girdi. Tamam. Şimdi ayakları suyun içindedir. Ne yapıyor mesela? Kişi abdest alacak. Yüzünü yıkadı, kollarını yıkadı, başını meshetti, sudan böyle yürüdü çıktı. Tamam. Yani kendi kendine ne diyor? Diyor ki zaten ayaklarım suyun içindedir yani. Tamam. Yani zaten yıkandı. Yani kendi kendine yıkandı. Tamam. O anda abdest aklına geliyorsa olur. Ama Olur ama eğer o anda abdest aklına gelmiyorsa tamam, olmaz yani.
Abdest niyetiyle olsa oluyor.